Sana bir çeyrek altın, bir tam altın.
<laughs>
Köpeğin arkasına bir tam altın veriyorlarmış. Hadi bakalım. Görüyor musun? Gel oğlum gel. Gel babana gel. Gel. Aslan gel. Aslan gel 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 gel. Dur. Aslanım benim.
Adama saldırıyor mu?
Ne?
Saldırıyor mu?
Adam yiyor. Adama saldırıyor mu usta?
Ciddi mi diyorsun?
Deneyelim mi?
Yok kanka, deneme ya.
Gel. Aslan benim. Buraya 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 buraya. Haydut.
Haydut.
Aslan.
Kaç yaşında Apo? 1,5 mu?
Şunu. Orada orada. Orada. Ne diyorsun? Aslan.
Aman diyeyim, salıp falan etme de.
Bu yemekleri al oradan dök onu.
Arkadaşlar, sanayide bahçenin içinde. Apo yerini bulmuşsun köpeğin ya.
Ya bizde öyle abi.
He?
Bizde hayvan sevgisi var.
Maşallah.
Haydut onu al unut. Aç. Lan.
Yemek ne veriyorsun? Yem, normal yem mi veriyorsun yoksa?
Yo bizim rekor tablot yemek geliyor abi.
Tablot. Sana sinirleniyor.
Baştan alacağız baştan.
Şeyden ne?
Baştan çek.
Çek çek.
Tuttum. Ne yapacaksın?
Gel. Gel. Aslan. Koç ya. Aslan.
Maşallah dede, nazar değmesin.
Maşallah maşallah. İnşallah tutsun.
Bu bundan daha fazla büyüyor mu?
Genişliyor.
Genişliyor mu? Boyu böyle kalıyor.
Baba.
Şşt.
Oğlum yemeği al oradan. La bir şey yapmaz, al oradan. La bir şey yapmaz, oynuyor ya.
Apo hadi gidiyoruz mu Apo?
Yiyeceğiz oğlum.
Arkadaşlar bahçeyi de göstereyim şöyle inceden.